Selamünaleyküm Azra. Kızım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Azra? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aça.
Nerede Asel? Asel Merve, Esra'yı getirir misin buraya?
Aça.
Evet, Esra'yı getir. Hava bugün o kadar soğuk ki, gerçi birkaç gündür çok soğuk. Battaniyeleri kurumadı, mecbur şöyle peteğe serdim kurusun diye ama normalde sermiyorum. Mecbur kalınca böyle sermek zorunda kalıyorum. Değil mi Azra?
Hı hı.
Hı hı. Esra.
Anne, ben de
Geldi geldi. Gel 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 gel. Sen ne yaptın? Bak bak yürüyüşe bak kız. Ne biçim yürüyorsun sen? Esra. Esra bana bak. Esra. Esra. Esra.
Kumanda nerede?
Azra diyorum demiyorum. Esra diyorum. Esra bana bakmıyor. Azra diyor ne?
Anne kumanda nerede?
Ne yapacaksın kızım? Sen ne yapıyorsun orada?
1, 2,
Asel Merve lütfen. Esra ne yapıyorsun?
3.
1, 2, 3. Azra'nın elini tut. Tut Azra'nın elini. Tut Azra. Esra tut elini. Tut. Tut. Hadi. Kutu kutu pense, elmamı yense. Arkadaşım Azra arkasına dönsün. Tut elini.
Geçen kırmızı oynuyor.
İki elini tut. Tut. Aferin sana. Tut tut elini tut. Kutu kutu pense. Küstü. Elini niye bıraktın? Azra, Esra. Tut Azra'nın elini. Tut. Aferin. Diğer elini de tut. Aa, hem kendi tut diyor hem kendi. Küstün mü? Küstün mü? Böyle böyle küsüyor bir de. Küsüşe bak. Ay yesinler senin küsüşünü. <laughs> Ne biçim küsüyorsun sen ya? Aa, bakayım bakayım. Kızdın mı?
Ya hiç kızmıyor ama.
Açıyor mu? Acımıyor, acımıyor. Ne açıyor? Aa, dur, ay. Dur. Dur. Aa, tamam gel gel.
Küçük anne.
Gel gel. Gel sana vereceğim gel. Gel sana vereceğim. Gel gel vereyim gel. Gel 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 gel. Asel getirsen onu yanıma. Getir onu. Getir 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 getir. Koş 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 koş. Tamam tamam gel.
Dudakları neden morarmış bakayım? Gel. Tamam. Asel Merve, onu Esra'ya verir misin lütfen? Hadi.
Ama sen bana alırsın.
Aferin. Tamam.
Ama şimdi.
Hayır, sonra.
Şimdi. Ya. Evde sonra diyor.
Kız başka yok ki.
Anne de sonra diyorsun, unutuyorsun.
Gel. <laughs> Gelirse alır senden ama.
Anne de sonra deyince unutuyorsun, almıyorsun.
Unutmam unutmam. Sen git babanı uyandır, koş. Aa, burnu kızarmış. Kaçma kaçma, ta almayacak almayacak, ye ye. Hayır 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 Azra lütfen. Bu da Azra'nın küsmesi. Hayır. Azra. Esra'ya ver, Esra'ya ver, Esra'ya ver. Ver. Verir misin Esra'ya?
Anne.
Esra'ya verir misin?
Babamı diyeceğim. Dedim ki çıkacağım, evet dedi. Ben yapacağım. Hayır dedi.
Asel Merve, şu şekeri al onun elinden. Al şekerini.
Ya ver.
Ha, götür sakla.
Ver çekeni. Ya. Ya.
Bak kavga ediyorlar. Ha.
Ya.
Git şu aradaki kapıyı da kapat. Gitmesinler oraya. Soğuk. Kapatır mısın kapıyı? Bu arada ev soğuk. Isınmıyor çünkü bayağı hava soğuk olduğu için. Esra'nın dudakları morarmış. Dudaklarının etrafı morarmış. Tamam gel gel gel. Gel kızım gel. Gel. Kalbinde üfürük olduğu
Şuraya baksana. Anne kuçi.
için, dudaklarının etrafı ve elleri çabuk morarıyor.
Kuçi. Kuçi.
Soğukta ya da ağladığı zaman şöyle çabucak morarıyor.
Bakın şimdi de böyle bir slime aldık. Ben slime'la her gün oynuyorum.
Aa!
Ben açamıyor zaten.
Genelde ağlamaması için uğraşıyoruz.
Yeşilim
Çünkü kalbinde üfürük olduğu için çok ağladığı zaman iyi değil. Değil mi kızım?
Yeşil ışığı da kırmızı ışık.
Değil mi kızım? Değil mi anne?
Yeşil ışık. Böyle kapağına bak. Kapatı böyle.
Ama onu verme onların eline. Onlar bebek ya.
Anne bak.
Bu da hemen küstü. Bakayım bakayım küsüşe bak.
Çantamdaki süsleri süsledim.
Şunun güzelliğine bak. Küsüşe bak. Ne biçim küstün sen?
Çantamdaki süslere baksanıza.
Süs koydun içine.
Evet.
Bakayım.
Ama ben testleri çok seviyorum.
Bakayım o süslere neler varmış içinde. Bakın şöyle süsleri koymuşlar içine. Ay tamam tamam. Kapağını kapat. Ver kapağını kapatalım, eline verelim. Başka var mı? Ay tamam al, dur dur vereceğim.
Var.
Varsa bir tane de Esra'ya Azra'ya getir.
İki tane var zaten.
Ah, al kızım.
Bunu vereceğim az önce.
Ver. Tamam. Dur, kapağını ver bana, iyicene sıkayım. Açamazsın. Aa, bakayım. Kapağı kapalı mı güzelce?
Yeşil kırmızı olsun.
Aa, ne kadar güzelmiş.
Ya başımıyor.
Açma diye zaten. Açarsan şimdi ikisi de ağlar. İster. Açamam açamam. Al. Şöyle. En azından böyle oyalansınlar. Efendim. Efendim efendim annem. Kuzum benim. Efendim. Efendim annem. Efendim bir tanem. Çok mu güzel o? Aa, götür bak. Götür ablana göster. Götür ablaya göster. Ablası bak. Güzel mi? Güzel mi? Biraz dokunmalarına izin verdim ama genelde şey yapıyorlar. Esra özellikle. Hadi Azra çok fazla ağzına götürmese de. Dur kızım. Esra direkt ağzına götürüyor. Bir de içinde kimyasal olduğu için tehlikeli. Normalde ellerine almalarına da izin vermiyorum da böyle kutuda olduğu için izin veriyorum şu an. Değil mi kızım?
Evet. Genelde ben babamın şunu gösterecektim. Babam ne dedi? Ama izin vermedi. Daha göstermedim. Böyle topu üflüyor.
Ama tehlikeli şeyler.
Onu eskiden görmüştüm o. Eskiden hep oynuyordum.
Ama onlar köpük oldu ya. Köpük oldukları için bebekler koyuyor ağzına hemen.
Üflüyordum. Koymaz koymaz.
Biliyorsun bebekler için iyi değil.
Ben saklayayım. Ben saklayayım bütün dolaba.
Bebekler için hiç iyi değil o. Çok tehlikeli.
İyi ben dolabı saklayayım.
Dolabı saklarsın.
Evet, dolabın içine kendimi de saklayayım.
Kızım ne yapıyorsun sen?
Oynayayım.
Etrafımda dönme. Başım döndü.
Onun saklanma yeri bu taraf.
Esra şu an açmaya çalışıyor.
Anne. Anne şu tarafı bir göstersene. Şu tarafı. Anne.
Azra.
Anne şu tarafı göster. Anne.
Efendim. Efendim anneciğim.
Küçük geçilisi.
Aa, düştü mü?
Anne kokulu arkaya giderdi. Çünkü bebesiyle.
Aa, efendim.
Yeşili kırmızı çık.
Dudaklarının etrafı bayağı morarmış.
Açıl çok kırmızı kırmızı.
Bugün biz ne alıyoruz? Topuklu ayakkabı. Bir tanesi ablama, bir tanesi bana, bir tanesi anneme. Abime de babamın gibi ayakkabı. Aynı, aynı, aynı.
Aynı. Tamam.
Aynı. Aynı. Renk olsun bizim ayakkabımız.
Efendim annem. Güzel mi?
Topuklu ayakkabımla herkese böyle kıskandıracağım.
Aa! Aa!
Anne topuklu ayakkabı.
Seninki mavi. Seninki turuncu.
Anneanne.
Seninki ne renkti?
Anneanne.
Sarı mıydı? Yok, yeşildi.
Yeşil.
Yeşildi değil mi?
Anne bir de ben topuklu ayakkabımla herkese kıskandıracağım. Böyle yiyeceğim. Kıskan, kıskan, kıskan.
Öyle mi? Kıskan.
Evet.
<laughs> Esra, kıskan, kıskan mı yapacak abla? Öyle mi yapacak?
Elf'e bile kıskandıracağım.
Annem al götür. Ay çok mu güzel? <gasps> Ah. Oo, acıdı mı?
Anne, anne bak kukla kirkideki bebek yeşil olsa kırmızı. Anne bu.
Aa.
Sen de yürü.
Evet. Aa.
Gene anne.
Azra. Azra bak bak. Aa, Esra seni çağırıyor. Esra çağır ablanı. Çağır Esra Azra'yı. <gasps> Ne yaptın? Vurdun. Vurma, acıdı. Öp.
Vuy ablam gibi bu.
Öp öp öp. Öp öp. Aferin, öp kızım, öp. Öp anneciğim, öp. Öp. Esra öp.
Anne acı dedi ki papa, papa.
Öp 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 öp. Öp yanağını, öp yanağını.
Anne, anne acı dedi ki papa papa.
Tamam, elini öp o zaman. Öp elini, acıdı ama acıdı. Öp elini öp.
Anne acı dedi ki papa, papa papa.
Öpmüyor, öpmüyor. <laughs> Cadı ya. Evet, burada videomuzun sonuna geldik.
Çapuktu, çapuktu.
İkizlerimizin slime macerası.
Evet, slime, slime, slime.
Bay bay.
Bye bye, güle güle, güle güle.
Görüşürüz.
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 Like atmayı unutmayın.
Evet, bu minikleri beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Abone de olun.
Abone de olun. Ay bakın bakın nasıl öpücükler atıyorlar ya.
Videomuza abone olun. Güle güle like atın.
Hadi görüşürüz.
Like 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 like.
Esra görüşürüz yap. Görüşürüz. Ay yerim seni.
Görüşürüz. Güle.
Görüşürüz.